Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız 218 ve 219'u birlikte yapacağız. Yanında bir lokantanın dikdörtgen biçimdeki bahçesinde bazı ölçüleri verilmiş. Soru şöyle söylüyor sevgili öğrencilerim. Havuz buraya, piknik alanı buraya, park buraya yapılacak. Geride boş bir alan kalıyor sevgili öğrencilerim. Lokanta sahibinin çimlendirmek istediği alan, yani şu kahverengi olan kısımların alanlarını soruyor. Biz bütün alanı bulacağız. Havuzu çıkaracağız. Piknik alanı çıkaracağız. Parkı çıkaracağız. Geriye kalan alanı bizler çimlendirme yapacakmışız. Önce bütün alanı bulalım sevgili öğrencilerim. Bütün alan, bakın burası 30 ise paralel kenar, paralel kenar burası da 30'dur sevgili öğrencilerim. Şurası 12, 30, 12, 24. 12 artı 30 artı 12 artı 24. Bunları topladığınız zaman kaç yapar? 42, 44, evet 54, 58, 78 metre yapar sevgili öğrencilerim. Şu kenarda topladığımızda bu kenar ne yapar? 24 artı 36 topladığımızda 50, 60 metrede burası yapar. Şimdi bu iki uzun kenar ve kısa kenar. Gördüğümüz dikdörtgen alan. Ne yapacağız bütün alanı bulmak için? İkisini çarpacağız değil mi? Uzun kenarla kısa kenar. Yani 60 çarpı 78. Yani sıfırı sonra ekleyeceğiz. 6 kere 8 48. 6 kere 42 4 de elde 46 yapar. Sıfırı da eklediğimiz zaman 4680 metrekare bizim bütün alanımız. Şimdi bu elimize dursun. Bunun içerisinden biz şimdi havuzu, pikniği ve parkı çıkartacağız. Tek tek yazalım. Havuzun alanı nedir? Bakın kısa kenar çarpı uzun kenar. Evet, 18 çarpı 24. Çarpıyorum. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 1 4 72. 2 tane 38 36 topluyorum. 2 13'ün 3'ü 3 1 del 432 metrekare bizim neyimiz? Havuzumuz. Bu dursun. Daha sonra piknik alanımız var. Bu neydi sevgili öğrencilerim? Bu da kısa kenar çarpı taban alanı değil mi? Bakın paralel kenar taban alanımız 30. Oraya inen yüksekliğimiz bakın şu yükseklik aynı yükseklik 18. Şuradaki yükseklik şuradaki yükseklik de 18 yapar. Bunu da 18 ile çarpacağız. Evet. Şöyle 3 ile 18 çarpsak da olur. 3 kere 8 24. Elde var 2. 3 kere 1 3. Bir de elde 2 de elde. Evet 54. Evet. 0'ı da eklediğim zaman 540 metrekarede ne yapar? Piknik alanı yapar. Bu da dursun. Şimdi ne kaldı? Park kaldı. Parkımızın alanı evet iki uzun bakın dik üçgen olduğu için kenarlar dik kenarlar çarpı bölü 2 olacak. Yani 24 çarpı 24 bölü 2 olacak. Sadeleştirdiğimizde 12 olur. 12 çarpı 24 yapar. 12 ile de 24 sevgili öğrencilerim çarparsanız 288 yapar. Bakın şurada çarpalım.
24 ile 12'yi. 2 tane 24 48. Bir tane de 24 eklediğimde bakın 288 yapar. Onu da şuraya ekliyorum. 432'miz de burada. 540 da burada. Şimdi bu 3 tane alanı toplayıp tüm alandan çıkardığımızda kahverengi alanları bulmuş olacağız. Yani 540, 288, bir de 432 topluyorum. 8, 2 daha 10, elde var 1. 8, 4 daha 12, 15, bir de elde 16, yine elde 5, 9, 2 daha 11, bir de elde 12, 1260 metrekare kullanılan alanlar yaptı. Toplam alanımız kaç sevgili öğrencilerim? Burada bulmuştuk. 4680. Bundan 1260'ı çıkartıyorum. 0, 2, 4, 3. 3420 metrekare alanda ne olur? Evet, çimlenecek alan olmuş olur. Bu kadar basit. Evet, yandaki ABCD paralel kenarında AB noktasına ait yükseklik. Buraya ait yüksekliği şöyle yukarıdan iniyorum. Şurası yüksekliğimiz. Evet, bu yüksekliğimiz AB ve DC 3 katına çıkarılıyor. Şu uzunluklar zaten birbirine eşit. Evet, bizim zaten alanımız bu. Taban çarpı yükseklik. Sevgilerim 3 katına çıkarılıyor. Bakın bu 3 katına çıkarsa alan da 3 katına çıkar değil mi? Mesela şurası 3 olsun. Şurası 5 olsun. Alanımız normalde 3 çarpı 5 15 metrekare alanımız. İkinci şekilde bakın 3 katına çıkarsa 5'i 3 katına çıkarsak ne yapar? 15 çarpı 3 yaptığımızda bakın ne yapar? 45 metrekare yapar. İlk halinin oranlarını soruyor sevgili öğrencilerim. 15 bölü 45'ten bakın ne yapar? 1 bölü 3 gibi bir oran olur. Yani istediğiniz kadar sayıları değiştirebilirsiniz. 3'ü 9 yapın, bunu 5 yapın, 8 yapın, 10 yapın. Oran her zaman 1 bölü ilk 3 olur sevgili öğrencilerim. Yeni oranlar eskiye sorarsa da bakın 3 bölü 1 diye öğretmeninize söylersiniz. Son halinin ilk halinin oranı 3 bölü 1. İlk halinin son halinin oranı ne olur? 1 bölü 3. Şöyle bakın ilkin son haline oranı. Burası son halinin ilk haline oranı da 3 bölü 1 olur sevgili öğrenciler. Evet, buradaki soru da diğer bir soruya benziyor. Bütün alanı bulacağız. İçerisinden köpek kulübesi, tavuk ahırı ve bekçi kulübesini çıkartacakmışız. Buna göre bekçi kulübesi, tavuk kulübesi ile ahır dışında kalan alan. Önce toplam alanı bulacağız. İki kenar 25, diğer kenar 30. Önce bunları şu kenarda çarpalım. Evet, 30 ile neyi çarpalım? 25 çarpalım. 0 sona ekleriz. 3 kere 25 ne yapar? 75. Bir de ekledik. 750 metrekare. Bu tüm alan. Sevgilerim, tüm alan burada.
Evet, şuraya yapalım. Bu çok kolay. 2 çarpı 2'den burası 4 değil mi? Bunun alanı 4 metrekare. 4 kere 6'dan buranın alanı 24 metrekare. Buranın alanı da 15 çarpı 8. 15 çarpı 8. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 1 8. Evet. Ne oldu burası da? 120 metrekare. Burası alan ne yapar? 4 çarpı 5 bölü 2. Evet. 2 uzun kenar çarpı bölü 2 üçgen oldu şimdi değil mi? 20 bölü 2'den burası da ne yaptı? 10 metrekare yaptı. Toplayalım şimdi alanları. 4, 1 var. 120'yi yukarıya yazalım. Evet. Şöyle düzgün yazalım. 124 var. Daha sonra 10 var. Evet. 24 var. 4 parça değil mi? Topluyorum. Evet. 120, 144, 148, 1, 4 de burada 158 metrekare kullanılan alanlar yapmış oldu sevgili öğrencilerim. Toplam alan kaçtı? 750 idi. İçerisinden 158'i çıkartırsanız 2, 4 kaldı. 4'ten çıkmaz. 14'ten çıktı. 9 kaldı. 6 kaldı. 6'dan da 1 çıktı. 5 kaldı. 592 metrekare kalan alan diye yazarsınız. Evet, dördüncü sorumuz alanı 4 dekar olan bir tarlanın bahçenin 10'da 7'sine mandalina dikilmiş. Buna göre bahçede mandalina fidesi dikilmeyen alan kaç metre karedir diye söylemiş. Yani demek ki dekarı ne yapacağız? Metrekareye dönüştüreceğiz. Önce şunu tekrar yapalım bakalım. Hektar, dekar, ar. Bunların birbirlerine katları 10'ar kat sevgili öğrencilerim. Bir de 1 ar 100 metrekare. Ben sadece bunu ezberletiyorum öğrencilerime. Şimdi bu 1 ar 100 metrekare ise sevgili öğrencilerim 10 katı olduğu için burası ne olur? 1000 metrekare. Burası ne olur? 10.000 metrekare olur. Burası da 100. Bakın böyle ezberlemek daha kolaylarına geliyor sevgili öğrencilerim. O zaman şimdi sevgili öğrencilerim 4 dekar o zaman ne olur? Bakın 1 dekar 1000 metrekare ise 4 dekar 4000 metrekare olur. Bu 4000 metrekarenin 4000 metrekarenin 7 bölü 10'una 10'da 7'sine bakın bulalım. Mandalina ekilmiş. 400 çarpı 7, 7 kere 4 28, 2 0 daha ekliyoruz. 200, 2800 metrekaresine ne ekilmiş? Mandalina ekilmiş. Tamamı kaçtı? 4000 metrekareydi. 2800 metrekaresi mandalina ise 0, 0, 2, 3 tane çıktı. 1200 metrekaresi de sevgili öğrencilerim dikilmeyen alandır. Boş alan diyelim. Boş alan diye söyleyebilirsiniz. Çevre bilincine sahip öğrenciler ağaç dikme kampanyasına katılırlar. Öğrenciler 3 hektarlık arazideki her 4 metrekarelik alana bir ağaç fidesi dikileceğine göre kaç ağaç fidesi dikilmiş olur? Tekrar yazıyorum. Hektar, Dekar, ar. Sevgili bunlar birbirinin 10 katı. 1 ar 100 metrekare ise bakın burası 100 ise 10 yukarısı katı, burası 1000, burası da 10.000 şeklinde böyle kolaylık sağlayabilirsiniz. Şimdi bu verilenlere göre 3 hektarlık alan. 1 hektar 10.000 ise sevgili öğrencilerim 3 hektar ne yapar? 30.000 metrekare yapar. Evet. Bunun içinde kaç tane 4 metrekarelik alan var diye bulacağız. 30.000'i sevgili öğrencilerim 4'e böleceğiz ki her 4 metrekareye ağaç dikiliyormuş. 4'e bölüyorum. 7 kere 4 28, 2 0 indirim 20'de 5 kere 0 0. Burada ne kaldı sevgili öğrencilerim? 2 tane 0 kaldı. Bunları da eklediğim zaman 7500 tane 4 metrekare alan varmış. O zaman 7500 tane 4 metrekare 7500 ağaç fidesi dikilir sevgili öğrenciler. 10 dönüm tarlanın 4 dekarlık. Şimdi dönümle dekar aynı sevgili öğrencilerim. Şöyle yazalım önce bunu. Dönüm ve dekar birbirine dekar eşittir sevgili öğrencilerim. Bu 10 dönümün 4 dönümüne yani 4 dekarına patates ekilmiş. 4'ü patates. Geriye ne kaldı? 6 dekar kaldı. 20 arlık kısmına. Şimdi yine tekrar ediyorum. Bakın hektar, dekar, ar. 20 arlık kısım kaç dekar yapar? Bakın bu bunun 10 katı ise yukarıya doğru 10'a böleceğiz. O zaman 20 ar ne yapar? Bakın 10'a böldüğümüzde 2 dekar yapar. Ne kalmış? 6 dekar kalmıştı. 6 dekardan sevgili öğrencim. 2 dekarda, evet bu 2 dekarda neymiş? Pancarmış. Bunu çıkardığımızda geriye 4 dekar alan kaldı. Evet, geriye kalan kısmı ayçiçeği ekileceğine göre 4 dekar parantezine DA yazıyorum bakın. Ay çi çi yi ekilir diye yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Bize ne demiş? Ayçiçeği ekili alan santimetre kare olarak sormuş. Şimdi metrekare olarak sormuş. Bizim 4 son olarak sevgili öğrencilerim 4 dekarımız nokta nokta metrekare. Şimdi buraya baktığımız zaman tekrar söylüyorum. 1 ar 100 metrekare ise dekarda sevgili öğrencilerim bunun 10 katı olduğuna göre ne olur? 1000 metrekare olur sevgili öğrencilerim. 4 dekarda 4 çarpı 1000'den 4000 metrekare ay çiçeği ekilir sevgili öğrenciler. Evet, bu kadar sevgili öğrencilerim. Çok zor değil. Şu sıralamaya dikkat edelim. Herkesin bir yöntem var. Bazıları ezberliyor. Dekar 1000 diye mesela arayı ezberliyor. Ama ben aşağıdan yukarı bu şekilde gitmek hoşuma gidiyor. Sizler de istediğinizi yapabilirsiniz. Sonraki sayfalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.